Gazetecilere büyük bir yıldızın doğmak üzere olduğunu haber vereceğim artık.
Her şeyi size borçluyum Sevda Hanım. Nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Bana hiçbir şey borçlu değilsin.
Ferdi Bey, bir arkadaşınız sizi görmek istiyor.
Merhaba çavuşum.
Merhaba Tarık.
<laughs> Seni bulmam kolay oldu. Bir mecmuada senin hakkında yazı vardı, kalkıp geldim.
Çok sevindim. Seni Sevda Hanım'la tanıştırayım. Asker arkadaşım Tarık. Sizi tanıtmaya gerek yok.
Sevda Hanım'ın hayranlarındanım. Ayrıca size arkadaşım adına teşekkür ederim. Onu himaye ettiğiniz için.
Himaye etmiyorum. Bir yıldızın doğmasına yardım ediyorum. İkisi aynı şey değil Tarık Bey.
Haklısınız.
Asker arkadaşların arasına girilmez derler. Yarın görüşürüz Ferdi.
Mahsur yoksa Ferdi Bey'le bir resminizi çekeyim.
Niye mahsur olsun?
Teşekkür ederim.
Hadi, Allah'a ısmarladık.
Bu kadın sana kesik ulan.
Fesatlığı bırak. Son derece iyi bir insanım.
Ulan oğlum, iyi insanlar da aşık olur. Eline geçen bu fırsatı kaçırma.
Bırak şimdi bu lafları. Hangi rüzgar attı seni?
Pederle kavga ettik. Burnu sürtünceye kadar eve dönmeyeceğim. Müşkül durumdayım. Yatacak yerim bile yok.
Aşk olsun. Biz neciyiz burada? Arkadaşlık kötü günde belli olur. Hadi yürü, bizim fakirhaneye gidelim. Sıkma canını. <laughs>
Eh, yatak fena sayılmaz. Bir de para işini halletsek.
Bende biraz var, idare ederiz. Ben sabah erken gideceğim. Ne kadar lazımsa al buradan.
2 onluk yeter sana.
Ha? <laughs>
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da.
Konserlerinizi bir ay daha uzatıyorsunuz değil mi?
Hayır. Veda konserimden sonra sahneye Ferdi çıkacak.
Ama Ferdi'ye çok büyük bir şans tanıyorsunuz sultanım.
Sen insanları tanımıyorsun Hilmi. Ferdi tertemiz bir insan. Saklayacak değilim. Beni çok etkiledi.
Bu son gecem arkadaşım. Babamla barıştık. Yarın erkenden gidiyorum. Bir isteğin var mı?
Bir mektup versem İpek'e götürür müsün?
Sorduğun kabahat. Biz arkadaş için canımızı veririz oğlum.
Ama babası görmemeli Tarık.
Ayıp ettin. Sen mektubu yaz, gerisine karışma.
Tam 4 saattir sizi görmek için bekliyorum.
Kimsiniz?
Adım Tarık. Ferdi'nin arkadaşıyım.
Ferdi'nin mi?
Evet. Sizi bana o kadar çok methetti ki. Ayrıca anlattığından çok daha güzelsiniz İpek Hanım.
Teşekkür ederim. Ferdi nasıl? Anlatın ne olur.
Durumu çok iyi. Bir gazinoda şarkı okuyor. Daha şimdiden etrafında bir sürü hayranı var. Ne de olsa yakışıklı bir erkek.
Bana bir haber göndermedi mi?
Haber? Mektup ver.
Babam geliyor.
Korkmayın, ben babanızı idare ederim. İyi günler Abbas Bey. Ben de kızınıza sizi soruyordum. Fabrikatör Selim'in oğluyum.
Öyle mi? Çok memnun oldum evladım. Kızım, delikanlıya bir şeyler ikram etmeyecek misin? Kahve yahut da soğuk bir şey.
Çok az vaktim var. Buraya şöhretli atlarınızı görmek için geldim.
Ya.
İzin verirseniz tabii.
Ya rica ederim, gel buyur evladım.
Tarık sayesinde mektuplaşma işimizi hallettik. Allah razı olsun ondan.
İşte Ferdi'den gelen mektup. Kızınızın yanmasına gönlüm razı olmadı. Ferdi hiçbir zaman İpek'e layık olamaz.
Kızım ancak benim seviyemde bir aileye gelin olabilir, kapımda uşaklık edenlere değil.
Kızınızın gönlü bir başkasında olmasaydı, sizin damadınız olmak şerefine erişmek için mücadele ederdim.
Ben senin yanındayım delikanlı. Kızının çocukça hislerini ciddiye almamalısın. O serseriyi sevdiğini sanma, acıyor ona.
Bakın, Ferdi raydan çıkmasaydı iki gönlün arasına girmek istemezdim. İstanbul'da önüne gelen kadınla ilişki kuruyor. Şu resme bakınca anlarsınız.
Seni buradan çıkarttık mı tamamdır. Bu resim, işte bu resim kızımı Ferdi'den kopartacak. Ferdi'nin yazısını taklit edebilir misin?
Ederim.
Çok iyi. Öyleyse şimdi dinleme.
Seni sık sık rahatsız ettiğim için üzülüyorum.
Rahatsızlık değil, şeref veriyorsun gelişinle.
Ferdi'den mektup var mı?
İkimize de göndermiş. Boşuna zahmet ettin. Şimdi ben de getiriyordum mektubunu. Sen mektubu okurken ben de soğuk bir şeyler getireyim, ha?
Arkadaşım Tarık, bunun hem parasından hem etinden istifade ediyorum. Senelerdir palavra bir aşka kapılıp gitmişiz. Aman Tarık'cığım, İpek bir şey bilmesin, yedek parça olarak kalsın, zamanı gelince tadına bakarım.
İpek! İpek!
Duyarsan ağlama canım sevgilim. Ben her gün ölüp dirilmeye alıştım. Duyarsan ağlama canım sevgilim. Ben her gün ölüp dirilmeye alıştım. Bazen şehirlerde, bazen köylerde bir yırtık resminle aramaya alıştım. Dediler aşk için yakma kendini, bilemezler içimdeki sevgini. Sana bağlamışım ben gençliğimi, derbeder etsem de sürünmeye alıştım. Sana bağlamışım ben her şeyimi, perişan etsen de bu hayata alıştım.
Tebrikler! Harikaydım, bayıldım!
Bir dakika, Ferdi Bey'le görüşmek istiyorum.
Şimdi Sevda Hanım'la çıktılar.
Nereye gitmiş olabilir acaba?
Provadan sonra Tarabya'daki Güneş Lokantası'na giderler ummiyetle.
Teşekkür ederim.
Nen var senin Ferdi? Son günlerde iyice dalgınlaştın. Gözlerin hüzün dolu, özlem dolu.
Sıla hasreti belki de. Sevdiklerimden ayrılıp geldim İstanbul'a.
Çok duygulusun. Sende çözemediğim bir düğüm var. Acaba bir gönül bağı mı bu?
Bu suale cevap vermesem kızar mısınız?
Asla. Seni olduğun gibi kabul ettim Ferdi. Belki şimdi sırası değil ama senin yanında olmak beni mutlu kılıyor. Mertsin, tertemizsin.
Ama ben...
Biliyorum. Hislerime karşılık vermeni istemem senden. Bekleyeceğim Ferdi.
Siz benim için saygı duyduğum bir arkadaşsınız.
O halde arkadaşlığımızın şerefine.
Tarık'la babası hayırlı bir iş için geldiler yavrum. Beni mahcup etme. Unut artık o serseriyi.
Unuttum baba.
Tarık'la evlenmeyi kabul edecek misin İpek'im?
Kabul edeceğim.